Böyle bir seri yapacağız. Adını ben de bilmiyorum. Yorumlardan belirtebilirsiniz. Ee, ben bir şeyler düşündüm ama pek uyacak gibi de düşünmedim. Çünkü çok değişik şeyler var. elli saniyeye kadar bir videomuz olacak. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi yorumlayacağız. Birinci olarak baktığımızda ee, bu tuvalet evde varsa siz kesinlikle girmeyin. Özellikle ayağı, yani kısaca boyu küçük olan kardeşleriniz. Çünkü iki metre ise boyunuz sıkıntı yok arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle az değil. O yüzden yani daha söylenecek bir şey yok. Yorumunuz varsa yoruma bırakabilirsiniz. <laughs> İnsan bir yandan da güldürüyor. Yani tuvalet yapmak imkansız bir şey. Neyse, devam edelim. Diğer görselimize gelelim. Video bu arada arkadaşlar. Ee, heh. Göğe bakma durağı. Arkadaşlar anlayamayanlar için siz iki tarafa da çevirin, anlarsınız. Bu görsel yani nasıl bir şey desem anlamam. Anlayamam. Ben de anlamam. Siz de anlamazsınız. Yani yapan ustalarından elinden öper, işten kovardım ben. Neyse arkadaşlar. <laughs> Daha çok bakmak istemiyorum. Vay, aşırı komik görsel. Aşırı şuradan çıkalım da arkadaşlar. Aşırı komik görseller. <laughs> Baya, bundan bir üç görsel daha var. Neyse devam edelim. Azıcık sürüyor. Bunlar görsellerin hepsi on saniye herhalde. Arkadaşlar ya dediğim gibi ben çoğunu şöyle durdurayım. Ben çoğunu yorumlayamayacağım. Siz yorumlara bırakabilirsiniz. <laughs> Videoya bak ya. Oha. Yani bunda diğerine göre arkadaşlar bunda tuvalet yapmak daha da imkansız. Bunda direkt sizi hani böyle atlet olmanız lazım. Atlet dediğim sporcu olarak arkadaşlar. Üst olarak anlamayın. Atlet olmanız lazım. Atlayacağınız oraya, tuvaletinizi yapacağınız. Gördüğüm kadarıyla hijyen için hiç silecek bir şey de yok arkadaşlar. Aa, üstte havlu varmış şurada. Bakın çizeyim. Göremeyen kardeşlerimiz için. Bakın şurada varmış. Herhalde artık onda bir şekilde arkadaşlar halledeceğiniz oradan işinizi. <laughs> Neyse devam edelim. Bu da böyle bir görselimiz. Ne değişik işler. Bak. Üstteki yazıyı okuduğum anda bir de görsele baktığım anda içimden bir gülme hissi uyandırıyor arkadaşlar. Bakın bu mezarın şurada olması gerek. Şurada. Ama nasıl oraya gelmiş? Gene herhalde yani usta yaparken kafasına bir şey gelmiş. Bu usta yer çekimini bulmamış. Neyi bulmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bildiğiniz göz diye bir organını bulmuş. Ama kullanmayı unutmuş arkadaşlar bulduğu gibi de. Bak üstteki yazı ve alttaki yer çok komik <laughs> arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Devam edelim. Bakalım video devam ediyor mu? Ha. Bu da son görsel. Aa, aa, bakın tam parkurculuk yer. Şuradan kapıyı açıyorsunuz. Kapı yana sallanıyor. Siz de zıpla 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 diyorsunuz. Oradan kapıya zıplıyorsunuz ve işiniz bitiyor. <laughs> Zaten bundan sonra bir şey gelmiyor değil mi? Evet, bundan sonra video bitiyor. Arkadaşlar bu da böyle bir seri. At bulanlar yoruma bırakabilir. Görüşürüz.